Well, I'm not a crook.
Evet.
<laughs> Tamam olur yani. Böyle <laughs> sessizlik oluştu.
Heh. Hadi kardeşim ya.
Ya yemin ederim şöyle girmek istiyorum.
Nasıl?
Bu muhabbete şöyle başlamak istiyorum. <laughs> Şimdi evdeyiz. Bir ay, bir ay oldu değil mi biz evde olalı?
Evet.
Olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
on yedi gün var. Bir, bir hafta sonra bir ay.
İşte yani neredeyse bir aydır evdeyiz.
Evet.
Yatıyorum, kalkıyorum, film izliyorum. Tekrar yatıyorum, film izliyorum, kitap okuyorum. Kitap çok okumuyorum, az okuyorum ama <laughs> okuyorum yani. Sürekli bir şeyler yapıyoruz ya. Artık bu bir döngüye döndü. Hani çalışırken ne diyorduk biz? Ya işte evde olsaydım, boş vaktim olsaydı şunu yapardım, bunu yapardım. Şimdi sana yemin ediyorum bak uyanıyorum. İşte on ikide, bazen on birde, bazen onda kalkıyorum. Çünkü vücut artık dinlendi ya, uykuyu aramıyor. Kalkıyorum, yapacak bir şey yok. Allah'tan şimdi evde <laughs> PlayStation var da ona sardım yani. Deliler gibi.
Sen PlayStation'a kalmışsın. Ben masanın üzerinde laptop, tablet, telefon. Tabletten te- şeyi açtım, filmi açıyorum. E, laptop'tan oyunu açıyorum. Şeyden de yüz bir oynuyorum. Telefondan da yüz bir oynuyorum.
<laughs> Yuh.
Üçünü aynı anda yapıyorum <laughs> düşün yani.
Maşallah.
Sıkıntıdan artık ne yapacağımı şaşırdım.
Onunla ilgili geçen biri diyordu hani biz bu zamandan hep sürekli dem vuruyoruz ya, işte zamanımız olsa film izlerdik, kitap okurduk. Şey demiş hani şu an herkes evde, bunu fırsat olarak değerlendirin, işte kendinizi geliştirin diyorlar ama geçen biri de şey paylaşmış. İşte evet siz kendinizi geliştirin, işte film izleyin, kitap okuyun diyorsunuz ama biz evde korona korkusundan bunların hiçbirini sağlıklı olarak yapamıyoruz demiş. Sence normal mi? Katılıyor musun buna? Yani ya, korkudan yapmaya engel olabilir mi bunlar?
Bence engel olamaz. Yani zaten korkulacak bir şey yok ki, dışarıyla teması kestiği zaman hani evin içindeysen eğer sürekli, yani bunda korkulacak bir durum yok.
Yani korona korkusu olmayabilir de bazı insanlar mesela geçim sıkıntısı olan insanlar onu düşünüp mesela çalışmayabilir. Ona katılırım ama korona korkusuna bence engel olmaz.
O, o konuda ben de katılıyorum. Şimdi ben şimdiki yere başlamamış olup kafede devam ediyor olsaydım benim psikolojim altla alt, alt üst olurdu.
Alt üst olur da.
Altla bir neyse artık saçma sapan bir cümle kuracaktım az kalsın. Yani yalan olurdum, sen biliyorsun işte. Düşünsene kafeye git gel ve kafe kapalı, para alamıyorsun. Şimdi en azından bir şeyim var, güvencem var yani. Diğer türlü yalan olabilirdim yani.
Aynen öyle. Gerçi insan o zaman ne kadar şikayet etse de işte. Şimdi o işi arıyor yani bir süre sonra.
Ya bak sana yemin ediyorum ara sıra diyorum ki artık açılsa şu A V M'de bir gitsek diyorum bak. Yani evet çok şey yaptık. Hani seninle de çok konuştuk işte. Sürekli ne derdik? Ya işte vaktimiz yok. İşte şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Yani çoğu zaman buluşup oturamıyorduk bile. Yorgun gelip evden çıkmak istemiyorduk ama şimdi diyorum ki açılsa da bir gitsek.
Değil mi?
Bazen önünden geçiyorum arabayla. Ulan diyorum burası kapanır mıydı? <laughs> Şaka gibi ya.
Demek ki kapanabiliyormuş.
Kapanabiliyormuş vallahi.
Ama çoğu kişide de şu var mesela mağazanın mesela mağazanın açılmaktan yana şeyi şu. Bu olaylar bir an önce bitsin de özgürlüğümüze kavuşalım açısından düşünüyor. Yani çoğu kişi çalışmaya tekrar başlama açısından düşünmüyordur bence. Mesela çoğu öğrenci okula gitmek için mi okulun açılmasını bekliyor? Bence Bu hastalık
Evet, sosyalleşme işte.
Yani.
geçsin de özgürleşelim, sosyalleşelim diye çoğu kişi bu şeyi istiyor bence. Yani ben de aynı düşüncede olduğum için.
Ama gariptir ki etrafımızda yani o an böyle işten çok şikayet edip evde yatayım diye böyle dileklerde bulunan insanlar şimdi diyor ki yani niye öyle bir şey demişim, açılsın da işime gideyim çalışayım kafasında.
Ha. Ya öyle okul gruplarında işte bu sınıf grubunda olsun, ne bileyim okulda içinde bulunduğumuz farklı WhatsApp grupları olsun şey oluyor. Ya görmediğimiz, ismini duymadım, tanımadım. Hani birçoğu beni de tanımıyor. Ben de çok gidip gelen biri değilim ama şey var. İşte okulu özledik. Okul açılsa da derslere gelsek. E sen bir kere gelmemişsin okul açıkken. Yani <laughs> şu an okul niye önemli oldu acaba?
Ya işte insan ulaşamadığının böyle bir delisidir ya.
Değil mi? Dün bir film izledim. Orada şey diyor. Komşunun bahçesi her zaman daha yeşildir diyor. Çok çok hoşuma gitti yani.
Değil mi? Çok doğru.
Hani hep bir uzakta olan, hani otobüste de öyledir ya. Sen sağ tarafa oturursun ama sol taraftaki pencere seni daha cezbeder böyle. <laughs> Hani soldaki camda sanki daha iyi manzaraları kaçırıyormuşsun gibi olur.
Değil mi?
Oysa ki aynı yol yani. İlginç.
Öyle. Ama böyle giderse bu süreç daha da uzayacakmış herhalde.
Evet, Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü az önce bir açıklama yapmış. Yani
Ne demiş ya? Peki bu süreç ne kadar zaman devam edecek şeklindeki soruya zaman vermek hoş olmuyor diye yanıt vermiş. <laughs> Hoş değil demiş bir yerde.
yani <laughs> hoş değil, bizim için güzel bir cümle. <laughs> Ama
Yani yaptığı açıklamada iki üç haftalık süreç çok önemli. Evden çıkmayalım. Çin'de iki ayda düşüş gözlendi. Türkiye o aşamaya gelmedi. Yükselme dönemindeyiz. Bizde hızlı bir artış olduğu görülüyor. Alınan yeni önlemler faydalı olabilir. Uzun süre evde kalmaya hazır olun. Bu süreç biraz uzayabilir. Evde mutlu olmaya çalışın demiş.
ya işte biraz önce aslında değindiğimiz nokta bu. Hani evet, evde kalmaya hazır olun, evde mutlu olmaya çalışın filan. Güzel bunlar. Ama işte hep yani her ev aynı değil işte.
Yani evet değil mi?
Ha.
Evde kal. Yani <laughs> kimisi var malikane gibi bir evde kalıyor.
Yani
Kimisinin kalacak evi dahi yok.
ha bak biz bile biraz önce neler yaptığımızdan bahsettik. Biz bile bence çok şanslı bir şeydeyiz, taraftayız yani. İşte internetimiz var, bilgisayarımız var.
Yani elimizde her imkanımız var.
Yani dediğin gibi her şeyi yapabiliyoruz. İstediğimiz her şeye sahip sahibiz yani ev içinde yapılabilecek her türlü şeye. Hmm,
Olanağa sahibiz.
ha. Ama bunlar olmayanlar da var işte.
Aynen öyle. Hatta bununla ilgili Lady Gaga çok güzel bir açıklama yapmış. otuz dört yaşındaki şarkıcı pandemi sürecinde çok sık kullanılan hepimiz aynı gemideyiz ifadesini sahtekarca bulduğunu söylemiş. Ve şu açıklamayı yapmış. Evet, birliktelik duygusu çok hoş. Yalnız şu an eziyet gören, çocuğu olan, işini kaybetmiş bir kadının verdiği mücadeleyle benimki aynı değil. Aynı gemide olmak o yüzden yanıltıcı bir ifade demiş.
Bence haklı. Az önce
Haksız da sayılmaz.
Haklı.
yani az önce söylediğim şey çıkıyor işte, milletin gelir durumu olmayan insanlar. Yani sigortası çalışan insanların çoğunun iş yeri kapandı. E devlet veriyor bir yere kadar ama kirada oturanlar var. Fatura, elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası var. Bunu ödeyemeyenler var. E o adamlar ne yapacak?
Aynen öyle.
Nasıl evde kalacak?
İşte yani
Yani adamın evinde sinema salonu var, tenis kortu var, yüzme havuzu var.
ha evde kal diyor.
Evde kal paylaşımı yapıyor. <laughs> Gel bakalım şu dört duvar arasında bir evde kalabiliyor musun o kadar süre?
Yani o konuda haklısın. Şimdi Lady Gaga'nın bu açıklamasından sonra senin de bizimle paylaşmış olduğun İrem Derici'nin açıklamasına da değinmek isterim. <laughs> Şimdi bizim için yani bu açıklamalar biraz bizi nasıl denir? Ee, bir taraftan tabii hayretler içinde bırakıp bir taraftan da aslında duyarlı ve duyarsız sanatçıların olduğunu da gösteriyor.
Aynen öyle.
Ama İrem Derici'ye de orada bir parantez açalım bence. <laughs>
İrem Derici ne demişti ya?
Ya işte gündeme gelmek için gereksiz muhabbet ya.
Yani köpeğimle mi öpüşeyim demiş. <laughs>
<laughs> Doğru doğru. Hatırladım. Hoş bir açıklama değildi ama e, evet. Gerçekten herkesin derdi başka yani.
O evli değil miydi? Boşandı mı o ya?
Bilmiyorum ki. Zaten bu ünlüler nasıl evleniyor, nasıl çocuklar oluyor? Yani hepsinin çocuğu var. Ama bu insanlar ne zaman evlendi, ne zaman boşandı?
Onu ben de anlayamıyorum ya. Yani yakın gelecekte biz de o ünlü tayfanın içinde yer alabiliriz. Ama <laughs> öyle bakma.
Yani bu bu bunun ünlülükle ya da ünsüzlükle alakası yok bence.
Burayı, burayı kes, burayı kes. Tamam mı? <laughs> Buraya yer verme. <laughs> Buraya bir şarkı gir. Burası patlasın.
Devrilmiş gölgem çam üstüne, kanım akar tilki postuna. Bilmezsen sor bak ustana, aşkla ölmek ölüm değildir.
Nice devran döner içimde, iz bırakmam karda kekliğe. Yerim yoksa sırça köşkünde, aşkla ölmek marifet değil.
Bilgelik bir su ki durulmaz, boş eve sofra kurulmaz. Eksik akla olur verilmez, yarım bilmek ilim değildir.
Alim bilir boşa konuşmaz, aşık sazla aşık atılmaz. Sırrı çözdüm diye dolanıyorsan, o baktığın camdır ayna değil.
Boş ver olan dolur, derdini çeken devasını bulur. Koy ver eden bulur, yarısı boşsa yarısı doludur. Boş ver olan dolur, derdini çeken devasını bulur. Koy ver eden bulur, yarısı boşsa yarısı doludur. Boş ver olan dolur, derdini çeken devasını bulur. Koy ver eden bulur, yarısı boşsa yarısı doludur.
Değişik şeyler oluyor ya.
Vallahi insanımızın canı çok sıkılıyor ya.
Ama yavaş yavaş alışıyoruz. Mesela ilk günlerde evde zor duruyordum, boğuyordu. Ama şu anda mesela biraz daha alıştım.
Öyle oluyor tabii canım. Yani şey bile oluyor bir süre sonra. Atıyorum bir markete gitmen gerekiyor. Gitmezsem oluyor ya.
E o şeyden alakalı artık. Tembellikle alakalı da. Ben gidiyorum mesela.
Ya biz de ister istemez gidiyoruz.
Ben evden kaçmak için sebep arıyorum çoğu zaman. E Zaten marketten markete gidiyoruz. Başka gidemiyoruz da.
Başka bir yere gidilmiyor.
Yalnız bugün valiliğe gittim. Şu seyahat izin belgesi için. Giyinmeyi özlemişim ya. <laughs> Vallahi giyinince böyle bir kendime dedim dünya var.
Eşofmandan kurtuldun değil mi?
Vallahi ya. Bir aydır <laughs> üzerimde sadece eşortman var. Başka hiçbir şey yok yani.
Ben de aynı şey bugün giyindim.
Öyle ben de ya. Tişört eşofman.
Her zaman hani ne zaman giyinsem nereye gidiyorsun diyorlar. Yani bir yere gitmeye gerek yok. Arada bir giyinmek lazım. <laughs>
Vallahi giyinmeyi unutmuşuz ya.
Bu şey gibi ya. Düşünsene yani yakın gelecekte böyle bir şey olduğunu düşünsene. Yani işe giyinmek için aslında üstünü değiştiriyorsun ama yan odaya geçiyorsun ya. Yani <laughs> fantastik bir şey değil mi ya? Yani işin yan odan aslında ama, ama oraya giyinip gidiyorsun yani. Buna döneceğiz ya. Korkunç.
Dönecek. Bence köklü değişimler olacak bu süreçten sonra.
Şimdi işte mağazalarda da şey olacakmış herhalde. Bu sosyal mesafeyi koruma amacıyla onu çözmeye çalışıyorlarmış hepsi. Hepsi kampanya başlatmış.
Ne kadar çözülebilir?
Çözemezler de.
Yani zor. Marketlerde belki de A V M'lerde şeylerde çok bizim
Marketlere koymuşlar. Ben dün markete gittim.
Hı hı.
mağazalarda mesela çok zor.
Bir buçuk metre şerit çekmişler.
O
Aynen öyle.
Bir buçuk bir buçuk duruyorsun da onu
var canım, o hepsinde var. Mesela belli bir kişiden sonra almıyor. Metroda mesela şey koymuşlar. Sayaç koymuşlar. İçeride olan müşteri adedini yazıyor.
Metrekare başına bir kişi diye biliyorum ben.
Aynen metrekare başına bir kişi. Sayaç koymuşlar mesela atıyorum iki yüz kişi var. Mağazanın kapasitesi beş yüz kişi. Ondan sonrasını almıyor.
ama işte bunu bizim mağazalarda yapması çok zor değil mi?
Yapamazsın ya.
İmkansız.
Bizde imkansız yani.
Aynen öyle. Mesela bizim mağazalarda deneme var. Denemeyi de kaldırması lazım ona kalırsa yani. Senin denediğin ürünü ben de deniyorum. O üründe bir ürünün üzerinde yaklaşık altı yedi saat duruyor diye diyorum.
E, tabii canım. Yani bu süreçte online mağazalarda daha çok önem verilmesi gerekiyor bence.
İşte en önemli nokta bu. Giyinme.
Aynen öyle.
E, atıyorum hani bu iş hemen geçecek bir şey değil zaten. Biz bununla yaşamaya alışacağız bir, bir süre sonra.
iki bin yirmi bire kadar sürebilir diyorlar.
İşte yani bu virüs de aynı şey gibi olacak ilerleyen zamanda da bence. AIDS vari virüs gibi olacak yani. Tamam yani o da var ama onun bulaşma şekli farklı. Bu da zamanla daha belki gücü azalacak ama zamanla sürekli kalacak yani.
Ya mutasyona uğradıkça biraz daha şey olacak.
Ve bu hep bir şey olacak, soru işareti olacak. Düşünsene kabinden alınan ürün tekrar askılanıyor. Yerine asılıyor ve ben gidip onu deniyorum ve bana bulaşıyor burada. Ben belki ömrümün sonuna kadar taşıyıcı olacağım.
Hoş değil. Ya tedavisi bulunsa belki bir nebze rahatlatır ama tedavisi de yok şu an.
Tedavisi yok işte.
Gerçi her gün birisi açıklama yapıyor biz bulduk diye ama.
Bizimkiler yapsa.
Valla yine Çin bulacak bence.
Yani Çin zaten belli ilaçlara tedavi sağlamış ama aşı konusunda daha bir şey yok herhalde.
Çin bulacak, Çin şey yapacak. Öttürecek.
Ne geldiyse başımıza onlardan gelmedi mi zaten?
Öyle. Yarası nedir ya?
<laughs> Geç, yani
<laughs> Ya hayır, hayır yani yiyecek hiçbir bir şey kalmadı yarasa yiyen ya.
düşünsene ya, adam ta Çin'in Wuhan kentinde bir yarasa giy- yiyor. <laughs> Burada Konya'nın işte bir ilçesinde hacıdan gelen bir dayı onun yüzünden evden çıkamıyor. <laughs> Karantinada kalıyor yani.
İlk yiyen kurtulmuş herhalde değil mi?
Öyle bir şey duydum.
Aynen.
İlk yakalanan kurtulmuş herhalde.
İlk, ilk koronavirüs teşhisi koyulan kurtulmuş. Türkiye'de de aynı. İlk teşhisi koyulan kişi kurtulmuş. Ama bulaştığın yedi kişinin çoğu ölmüş.
İşte bak atalar, atalarımız ne demiş yıllar önce?
Ne demiş?
Sona kalan da ona kalır demiş. Adamlar ileri görüşlü abi.
Onun da ne alakası?
He? Kanka ilkler kurtuluyor. Sonlara olan oluyor yani. Sonlara yapacak bir şey yok.
O tam tersi olmaz mı normalde sence abi?
Orada dona kalır da şey, dona kalır yani.
Atasözünün açıklamasını yapma şimdi bana burada. Biliyoruz herhalde.
<laughs> Hayır yani. <laughs> Ya ilklere bir şey olmaz abi.
Niye olmasın abi? Hastalık yani vurursa ilki vurur. Sonra tedavi bulunur yani.
O zaman şöyle farklı bir bakış açısı getirelim. Şimdi atıyorum ben taşıyıcıyım.
Evet.
Ben üç kişiye bulaştırdım.
Evet.
üç kişi de vefat etti.
Evet.
Ben katil sayılmaz mıyım bu durumda?
Bunu bilerek yaparsa olabilir. Hani şu orayı burayı yalayıp milletin suratına tükürenler var ya.
Hakkını
Ha, öyle bir şey olursa e, evet bunu bilerek yaparsan öyle ama ki hastaysan, hasta olduğunu bile bile sen toplumun içine çıkıyorsan ha, o zaman sanmıyorum öyle bir şey olduğunu, olabileceğini.
Yok bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda bu adalet sürecini etkiler mi?
Ya işte diyorum ya şu an orada burada adamlar challenge başlatmışlar ya. Klozet yalıyorlar işte bilmem kapı kolu yalıyorlar.
O niye ya?
Şey koronavirüsünden korkmadıklarını göstermek için. Ya hepsi anlarım da abi klozet kapağını niye yalar bir insan?
Aynen. Valla bir reklam at.
İlk reklam.
Kocan bilişim her yerde yanınızda. O kadar amme hizmeti yapıyoruz. İnsan bir şey yapar ya. Bir yanıt, üç profil ziyareti, iki internet sitesi tıklamalar diyor.
Ha bu bak Yeşilçam koronavirüs mesajını bin dokuz yüz altmış altıda vermiş. İzlediniz mi?
Nasıldı?
Nasıl?
Bizim istediğimiz sadece iki yüz bin ölü. Ne o? Yüzleriniz asıldı. Ama bunun arkasında yatan paranın miktarını bilseniz aklınız durur. Jamaika'daki merkezimiz burada hastalık salgın haline geldiği zaman İtalya, Fransa, İngiltere ve Amerika hükümetlerini de mikrop harbiyle tehdit ederek tam bir milyar dolarlık altın isteyecek bu hükümetlerden.
Allah.
Bütçelerine göre tabii. Şunlara bir bakın.
Virüs burada.
Her mikrop bir altın. Bir İngiliz altını bizim için. Ya o memleketlere bu mikrobu nasıl sokacağız buradaki salgından sonra? Hepsi sokuldu.
Allah Allah. Hangi film iş ya?
Vallahi bin dokuz yüz altmış altıda çekilmiş. Vallahi.
Uzun ince giderken de, yolda hayal ederken de, uzun ince giderken de, yolda hayal ederken de, bir güzele vuruldum gam keder güderken de, hem sevildim hem de sevdim hiç başıma gelmezken de, gözümdeki yaşlarına, kara kara kaşlarına, yangın oldum vurgun oldum şu güzelim saçlarına, gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına, yangın oldum vurgun oldum şu güzelim saçlarına.
Şu karşıdan gelenleri bilemedim gidenleri. Şu karşıdan gelenleri bilemedim gidenleri. İçindeki bir güzeli sanki görmüşüm ezeli. Kara kaşlı o dilberi sanki sevmiştim hayali. Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına, yangın oldum, vurgun oldum şu güzelim saçlarına. Gözündeki yaşlarına, kara kara kaşlarına, yangın oldum, vurgun oldum şu güzelim saçlarına.
Hadi o zaman tekrar dönelim konumuza.
Kafayı kel yapma akımı çıkmış he.
Yani ya ilginç bir şekilde millet şey yapıyor. Yani ben onu belki sakal challenge olarak uygularız diye düşündüm de. Benim kaybedecek bir şeyim yok. <laughs>
Benim de kaybedecek bir şey yok.
Ama saça giremem yani.
Sakalları keseriz.
Yani hoş değil ya, ben yapamam onu ya.
Ben de girmem saça. Yani bir de herkes en son Koray Hoca da kesmiş sakalını herhalde.
Ya
Saç kesem ama sakal <laughs> keseyim demiş.
yani saç aynen saç kesilmez de sakal belki.
Sakal kesilir. Sakal her türlü kesilir. Bir de bu sırada şey var.
Ne var?
Biraz farklı bir konuya atlamış gibi olacağım ama. Ee, Alef dizisi Blue T V ve F X'te yayınlanmaya başladı.
Hı hı.
Yani Blue T V'miz yok. Henüz izleyemiyoruz ama. <laughs> Onu bir an önce izlemek istiyorum.
Şu malum programa düşmemiş mi?
Malum programa düştüyse onu hemen bir şey yapalım ya. Alef. Emin Alper'in yönettiği bir dizi. Polisi Ahmet Mümtaz Taylan ve Kenan İmirzalıoğlu oynuyor.
Sonuç bulunamadı.
Bulunamadım.
Ha sen dün bana bir link atmıştın. Ben ona baktın mı?
Ve dün ilk defa şey yapmışlar. Blue T V üzerinden gala gerçekleştirmişler.
He, online gala şöyle Casa de Papel'deki gibi.
Online. Aynen.
Alef.
Bugün yayın, bugün yayınlanacak. Doğru, pardon.
Daha yayınlanmadı mı?
Ya yayınlanmadı.
Fox Life, Fox Crime'da yayınlanacak mı dedin sen bunu?
F X'le
E tamam biz izleyebiliriz o zaman kardeşim.
F X'imiz nerede var bizim?
Kardeş sen Kablonet'e üye değil misin?
Evet.
E tamam onda F X kanalı var zaten.
Şaka yapıyorum.
Al buradaki orada kayıtlı dizileri de izleyebiliyorum. Bak nerede? Kablo Web T V. Ben Walking Dead'i burada izliyordum bir ara.
Kablo T V'nin uygulaması var mı?
Var tabi.
Allah Allah.
Ya Oto.
<laughs> İnan bilmiyorum.
Kardeşim var ya, sen bana güven. Ben bunu burada varsa bakalım ya. Burada var muhtemelen F X'te. beIN Connect. Şey var ya. Filmbox yenileme öncesi bildirim mi?
Ay ay ay.
Kardeş benim bilgilerim nerede ya? Hı, bu mu ki? Kardeş. Açamadım programını.
Selin Ciğerci kim ya?
Kim?
Selin Ciğerci.
<laughs> Hoş bir insan.
<laughs> Hoş mu insan?
Hoş bir insan olmayabilir ya. Şu şırdan yeme videosuyla ünlü olan kadın değil mi?
Şaka yapıyorsunuz ya.
Ee,
Oğlum gündem olmuş yine, evi şey olmuş.
ne olmuş ya? Ne yapmış ki?
Gül dökmüşler yollarına.
Allah Allah. Kim döküyor abi onların yoluna gülüyor?
<laughs> Tamam yani. <laughs> Ben de bunu anlamıyorum ya.
Benim şifrem nedir ki?
Seni tanımadan hiç yaşamamışım ben meğer. Peşindeyim, yok işim gücüm, senin için her şey değer. Dipsizim sapsızım bir baltaya sap olamadım ama yok ki senden başka gideceğim bir yer. Senden başka gideceğim bir yer. İkimiz de tutunamayız, bu dünyada barınamayız. Birbirimizin yanında olmazsak eğer. Hiçbirimiz tutunamayız, bu dünyada barınamayız. Birbirimizin yanında olmazsak eğer. İkimiz de tutunamayız, bu dünyada barınamayız. Birbirimizin yanında olmazsak eğer. Hiçbirimiz tutunamayız, bu dünyada barınamayız. Birbirimizin yanında olmazsak eğer. Ama sana değer, ama sana değer, ama sana değer.